Arkadaşlar günaydın, Cenker Fit kanalına hoş geldiniz. Hızlıca kamerayı açayım dedim. Okula gideceğiz şimdi, ilk öğünü yapacağız. Üçü videoda yapabilirim demiştim. Şu an diyetin on yedinci günündeyiz. Hızlıca ilk öğünü hazırlayalım. Acele ediyorum. Okula da az kaldı. Yarım saat kaldı. Yine aynı dokuz yemek kaşığı atıyorum yulafı. Kaç oldu ya? beş mi? beş galiba. Her neyse. Bir de ekstra tarçın atacağım bugün. Daha güzel oluyor tadı. iki yüz milim süt lazım. Hemen şuradan milime döndürelim tartıyı. Aynen tam yaptım şu an. Bir tatlı kaşığı bal. Bu arada arkadaşlar karbonhidratı bayağı bir kıstım. Onu da anlatacağım. Şu anda acelem olduğu için anlatamıyorum. Ben hızlıca hazırlayayım. Tekrardan kamerayı açacağım. Arkadaşlar şimdi okuldan çıktık. Protein Ocean'dan kargo gelecekti. Onu aldım. Bunu açalım bir. Ee, paket vardı Protein Ocean'da indirimli. İçinde protein tozu var. B C A var. Kreatin var. Tam da diyette gerekli olan şeyler. dokuz yüz liraya mı ne denk geldi? Şimdi bıçak yok, anahtarla açacağız. İnşallah açabiliriz. Bir de üç tane pre-workout denemek için aldım. elli liraya düş- düşüyor. Aynen, jelibonlu Tiger Blood yazıyor. Bir de Dragon Blood yazıyor. Kreatin bu şekilde kırk servis. Şimdi hepsini karıştırıp içeceğim. Hunimiz yok ama ya. Sıkıntı olan o. Gerçi bunun shaker göndermişler. Bunun içine biraz çalkalayıp bunun içinde içerim. Whey protein on altı servis. B C A on iki servis. Kas kaybını engellemek için. Bunu çilek limon aldım. Deneyeceğim. Bunu da bisküvi aldım. Genelde bisküviyi çok seviyorum protein tozlarında. Shaker'ı değiştirmişler sanki. Böyle değildi ya. Arkadaşlarım da vardı. B C A'yı şimdi içmesem mi ya? Aromayı bozmasın. Aromaları denemek istiyorum. B C A'la kreatin kar-, pardon. Pre-workout'la kreatin karıştırırım. iki yüz elli milim kadar su dökmemiz lazım. Allah. Biraz <laughs> su döktük. Sıkıntı yok. Kucağımda dursun ya. Ne deneyeyim? Bu karpuz çilek. Ejder meyvesi mi denesem? Ejder ya. Ejderha meyvesi herhalde bu ya. Ne bileyim. Aa dur, kreatin dökecektik. Şu anda spor salonunun yanındayım zaten. Direkt buradan spora geçeceğim. Kreatin dökerken de size anlatayım neden karbonhidratı falan kıstığımı. Arkadaşlar diyette aç hissetmeniz lazım. Yani gerçekten kendimi aç hissetmiyordum.
E, metabolizmam yavaş olabilir. Suyu da arttırdım biraz daha hızlandırmak için. Hızlandırıcı bayağı bir şey yapıyorum yani. Kardiyoları ekledim antrenmana. Antrenmanda zaten ekrana yazacağım, göstereceğim birazdan antrenmanı. Antrenman yine full body. Belki de e, spora az gittiğim için, üç dört gün gittiğim için de belki kendimi hep sürekli tok hissediyorum yani. Yani aslında aç hissetmediğim için, bunun içinde mi ya şey, elimizde bulandı ama buraları temizleyeceğim şimdi. Her yer kreatin oldu. O yüzden karbonhidratı kıstım. Ekranında koyacağım zaten diyet listesini. Bu şekilde ilerleyeceğim. Düşük yağ oranlarına düştükten sonra karbonhidratı arttıracağım. Şu an yağ oranımı ölçtürmedim. Onu da ölçtüreceğim. Salonda randevu alıp. Bugün ip atlarım. İp varsa salonda bir bakacağım. Biri geldi de inşallah beni arabada görüp korkmaz bir anda. Antrenmandan sonra da pirincimi yapacağım. Tavuğumu alacağım. Kuzenime gideceğim. Kuzenimle birlikte yiyeceğiz bugün. O da diyette. Basmati yiyorum arkadaşlar bu arada pirinç olarak. Daha çok tok tutuyor. Size de öneririm, gerçekten diyette basmati güzel gidiyor. Bu arada fıstık ezmesinde yedi tatlı kaşığı atıyordum. Ee, aslında internette her sitede yağ oranı farklı fıstık ezmesinin. Bu yüzden e, artık bir yemek kaşığına döndürdüm. Zaten diğer videoda da bir yemek kaşığı attım. İlk zamanlarda yedi tatlı kaşığı atıyordum. Yağ oranının e, diyetteki yağı çok fazla arttırıyor. O yüzden onu da düşürdüm bir yemek kaşığına. Şu an toplamda total altmış beş yetmiş gram yağ alıyorum. Karbonhidratım yüz elli gram. Proteinim de yüz otuz üç, yani yüz otuz yüz kırk arası. Bu şekilde şimdi antrenmana geçelim. Burada durduruyorum videoyu. Antrenman hakkında bilgi vereceğim. Antrenmanda hareketlerin sırası aynı. Sadece bazı hareketleri süperset falan ekledim biraz daha nabzı hızlandırmak için. Bir de en önemlisi artık antrenmanda tekrarı biraz daha yüksek tutuyorum. on iki on beş tekrar olacak şekilde. Bu şekilde yaparak biraz daha yağ yakımını hızlandıracağız.
Başarı ve mutluluk üzerine hayatta çoğu insan başarıyı bir hedef, mutluluğu ise bir ödül olarak görür. Oysa gerçek şu ki ikisi de bir yolculuğun parçasıdır. Başarı sadece büyük hedeflere ulaşmak değil, her gün kendini bir adım daha ileriye taşımaktır. Bazen bu sabah biraz daha erken uyanmak, bazen bir alışkanlığı değiştirmek, bazen de vazgeçmemek demektir. Mutluluk ise çoğu zaman çok daha basit bir yerdedir. Güneşli bir sabah, sevdiğin bir müzik, içilen sıcak bir kahve, içten bir tebessüm. Onu uzaklarda ararken hemen yanı başımızdaki güzellikleri kaçırırız. Başarı için çalış, evet. Hedeflerin olsun, yol haritaların, planların ama mutluluğu o hedefin sonuna saklama. Her günün içinde küçük bir mutluluk ara. Çünkü mutlu bir zihin daha üretken, daha dirençli ve daha yaratıcıdır. Unutma, gerçek başarı, başkalarının seni nasıl gördüğü değil, Senin kendinle gurur duyduğun bir yaşam kurmandır. Gerçek mutluluk ise her şeye rağmen yüreğinde taşıyabildiğin huzurdur.
Evet, eve geldim. Duşa girmeden önce ufak bir pozlama yapalım. Şu an dediğim gibi yağ oranımı daha ölçtürmedim. Ama tahminim on bir, on falan. Omuzlarım bu şekilde. Kollar. Sırtı göstereyim. Arka kol falan bu şekilde. Göğüsler. Evet, hızlı bir duşa girelim. Sonrasında yemekleri yiyelim. Evet arkadaşlar, şimdi tadım yapacağız. Bir tane adam öyle diyordu. Neydi adı ya? Hatay Medeniyetler Sofrası'ydı galiba. Tencereyi ocağa ekliyoruz. Bakalım deneyeceğiz. Canım gerçekten diyete çok tatlı çekiyor. O yüzden de aldım biraz. Eski barmenlerden kim kaldı be? Olmuştur herhalde. Kokusu bile çok iyi ya. Güzel. Yani şeker oranına göre tadı çok iyi. Çünkü bir nokta altı gram var. Ben tadını biraz daha böyle diğer markalar gibi zannettim. Şimdi marka ismi vermeyeyim de disk gibi olmasın. Onlarda üç gram dört gram şeker var. Tadı böyle çok iyi geliyor. Ama bunda şeker az olduğu için yine de tadını iyi vermişler ya. Bisküviyle gayet iyi. Aslında bir sürü aroma var. Ama bisküviyi çok sevdiğim için aldım dediğim gibi. Şimdi pirincimizi yanımıza alacağız. Basmati pirinç. A yüz birden de tavuk alacağız. Tavuklar bildiğiniz üzere çok pahalı. Ekonomiden dolayı. A yüz birden ucuzunu buluyorum. Sonra yemeğe koyulacağız. Orada da zaten video çekerim. He bir de şöyle bir şey söylemeyi unuttum. En geç arkadaşlar dokuz on gibi yemek yemeyi bitiriyorum. En büyük yaptığım hata da on ikide yemekti. Karbonhidratla birlikte yemekleri. Aslında on ikide sadece protein alsanız çok fazla etkilemez ama karbonhidrat yağ aldığınızda size daha fazla yağ olarak dönüyor gece. Vücut daha fazla depoluyor. Yaptığım hata buydu. dokuz on gibi bitirmeye çalışıyorum öğünleri. Ve bildiğiniz üzere, e, bir tane öğünüm var. Onda da üç yumurta, yüz gram lor peyniri var. Onu şu an yemeyeceğim. Gideceğim pirincimi, tavuğumu yiyeceğim. Sonrasında yani çok tok bile olsam mecburen dokuz ondan önce eve geldiğimde onu da yiyeceğim. Onu da gösteririm zaten yerken. Bir de suyu arttırdım. üç buçuk litre, dört litre içmeye çalışıyorum. Öncesinde iki litre falan içiyordum veya hiç iki litre içemiyordum. bir litre, bir buçuk litre.
Şu an arttırdım. Ne kadar çok su içerseniz daha hızlı su atarsınız. Bu yüzden arttırdım. Ve arada bir e, şu şekilde acı sosu aldım. Bunu da yanıma alacağım. Acı biber sosu. Fileden aldım. Yani dikkat edin e, üstüne çok fazla yağlı falan olmasın sos. Bunda yok çok fazla yağ. Metabolizmayı arttırmak için biraz da acı yiyorum. Mesela yumurtaya pul biber falan atıyorum. E, arada bir tavukları baharatlıyorum. Arada bir baharatlamıyorum. Çünkü e, baharattır, acıdır, vücutta su tutabilir. Bu yüzden arada bir yapıyorum bunları da. Bu şekilde ilerliyorum şu an. Evet arkadaşlar, yemeğe geçtik. Şimdi iki tatlı kaşığı yağ. Arkada su ısınıyor. Kavuracağız pilavı. Eskiden ben tavuğu yıkıyordum, yanlışmış.
Yanlış evet.
Şimdi o yüzden böyle zınk diye.
Sonrasında içine mi dökeceğiz pilavın suyunu?
Aynen, ilk baş kavuracağız ama. Bununla mı keseyim?
O meyve. Dur bekle, kasap telefonu var. Var mı? Bak bakayım.
Yok.
Al bununla kes.
Tamam.
Bundan, şundan gözükmüyor ki yaptığım iş.
Aha, yemin et.
Bunlardan gözükmüyor yaptığım iş. Al bunları başka yere koy. Satmayacağım bunu.
Ha, YouTube.
YouTube mu?
<laughs> Diyetin ortasında çekiyorum, bir de sonunda çekeceğim.
Şununla kes.
Heh, bu iyi. Kajunu üstüne dökeceğim. Acıyı sonrasında dökeceğiz. Çünkü acı çok acı. Dökersek bok yeriz.
Acı, acıyı tabağa koyayım da bana bak.
Tamam.
Güzelliğine bak ya. Evdeki eşyaların güzelliğine bakın.
Vallahi billahi. Çeyizimize mi koysak, ne yapsak? Tamam, ben devam edeyim kesmeye. Zaten bir kilo tavuk kes kes bitmeyecek. Çevir. Evet, şimdi tavukları pişiriyoruz. Kajuna buladık. Yağımızı koyduk iki tatlı kaşığı. Birazdan tadım yapacağız. Evet arkadaşlar, kurtlar sofrası gördüğünüz üzere. Acımızı da yiyoruz. Metabolizma hızlandırıcı bu şekilde. Burada tartı varmış, bakalım kaç kiloyuz. Yemek de yedik. yetmiş nokta sekiz. bir kilo sekiz yüz gram falan çıkarsak yetmişiz arkadaşlar. Devam ki. Arkadaşlar bu arada e, Twitch T V Dukolex linki de açıklamaya koyarım. Burada da canlı yayına giriyoruz ara sıra. Kafamız estikçe. Ekiple P U B G falan atıyoruz. Gelebilirsiniz. Evet, son öğünümüzü de yedik. Tam saat dokuza denk geliyordu. O civar yedim. Yine e, dokuzu onu geçirmemeye çalıştım söylediğim gibi.
Şimdi B C A'yı deniyorum. Ee, az önce içtim zaten. Tadı bayağı güzel. Çilekle limon birleşince iyi oluyor. Diyetin ortası şu an bu şekilde ilerliyor. Bir de sonunda bir video yapacağım. Orada da artık formum iyice oturmuş olur. Aslında bir ayda demiştim vereceğim diye. Kilolu, kiloyu bir ayda vereceğim demiştim aslında. altmış sekiz kiloya ineceğim demiştim. altmış sekize indiğimizde yani şu an biraz yağ var. Yine göstereyim karnımı. Şuralar yağ. Yani altmış sekizde de bu yağlar olursa belki biraz daha inerim. Biraz daha kilo veririm. Duruma göre bakacağız ama galiba bir ayda olmayacak. Yine kardiyolara falan asılıyorum şu an ama e, olabildiğince erken şekilde vermek için, sözümde durmak için. E, ama cidden eskisi gibi hızlı şekilde veremiyorum. Ya bir de hızlı verince kaslardan gitme ihtimali daha fazla yükseliyor. Aslında bir yandan biraz daha böyle olması daha iyi, yavaş yavaş ilerlememiz. Artık hedefe ulaştığımda yüzde sekiz yüzde dokuz yağ oranını gördüğümde tekrardan sizin için video çekeceğim. Yine gelişme olursa onları da anlatacağım. Öğünden sonra dışarı çıktık arkadaşlarla, bir kahve falan içtik. Şimdi eve geldik. Saatte yirmi üç elli şu an. B C A'yı falan içeceğim. on iki buçuk bir gibi yatarız. Yarın okul yok zaten, çarşamba. Bir kardiyo falan yapacağım sadece. Bugün full body yaptım. Yarın bir vücudu dinlendiririm. Şu anda mesela üç dört gün full body yapsam da kardiyoları beş altı gün yapmaya çalışıyorum. Daha çok su atımını da hızlandırmak için. Yağ yakımını hızlandırmak için. Şu anda süreç bu şekilde ilerliyor. Artık Natural Cut'ın son bölümünde görüşmek üzere. Bir like iki saniyenizi alır. Lütfen like atmayı unutmayın. Emek veriyorum bu videolara. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Fit kalın.